Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Evet, şimdi açtık ekranımızı ve dükkanda ücretsiz bir şey var. Ücretsiz. Neymiş? Jeton katlayıcı. Hmm. Yani çok da bizi heyecanlandırmadı ama olsun. Bedava bedavadır. Severiz. Değil mi? Yeni etkinliklerimize bakalım. Hediye talanı, bilmem ne falan filan. Savaş topu. O savaş topunda yeni bir mod var. Tek hesaplaşma. Bu neymiş? Güvenlik merkezi. Burayı seçelim. Oyun karakter olarak ne seçelim? Yeni karakterimizle devam edelim. Edgar'la.
I could do this if I wanted to.
Bakalım. Hadi maceramız başlasın arkadaşlar. Dıdıt dıt dıdıt.
This is so lame.
Dıdıt. A P K mı bu ya, yoksa fake mi atıyor? Ne dersiniz? Oo, aldım.
Whatever.
Bir an korktum ha, fake atıyor falan zannettim. Evet. Oo, maç çok hızlı gidiyor. Ah, internette sorun yaşıyorum.
Ew.
Oo, köşeye sıkıştırdım kendi kendimi.
I'm shook.
Ah! Ayaksi. Bir maç daha hadi. Telafi edebilirim. Tekrar oynayalım. Bunu telafi edebileceğimi düşünüyorum arkadaşlar.
Boring. Ew.
O, burası, burası hem risk hem de fırsat barındırıyor. Yukarıda. Gel hadi gel.
Leave me alone.
Ah! Aldım onu. Birinci oldum arkadaşlar. Telafi edeceğimi söylemiştim. İyi oldu.
I low-key want to win this game.
İki maç yaptık arkadaşlar. Birinde dördüncü oldum. Birinde birinci oldum. Edgar'la maceramız bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atarsınız. Yorum da yapmanızı çok istiyorum. Ve kendinize çok iyi bakın.